Yanım mahvettim, gece idare ettim, kendimi zindan ettim. Desinler lanetli, çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti.
Unuttum sanma sakın. Bir gece ansızın bir şarkı çalar, yine severim seni.
Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Arkadaşlar bakın hele bakın. <laughs> Giriş şeklimi değiştirdim. Şimdi Ordu'dayız ya biz. Mevlüt'ün annesi Ayşe abla bir tane oyun varmış. Onu oynayın dedi. Mevlüt de yok ya oynamayak dedi. Nasıl misafirperver onu da anlamıyorum. Öğret oyunu bana, öğret oynayak.
Arkadaşlar ceviz ver anne kabuğun birine. Aç ağzını kapat gözünü. Ben şimdi yaklaştıracağım, hissedecek. Kabuğu ısırırsa eğer yandı. Bunu ısırırsa mutlu.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Hayır. Anne. Baba aç ağzını, bu daha güzel bir oyun.
Öyle dolandırıp kandırıyor beni.
O ne güzel anne, kabuğu ısırtacaktım anne.
Oyunu anlatıyorum size. 9 tane ceviz kabuğu var. Bunun içerisine bir şey koyuyorsun, saklıyorsun, çeviriyorsun ortası. Ne öyle.
Düşürelim mi sayıyı?
Lan önüme çıkardım ya.
Mevlüt ama şimdi kim bulduydu?
Bu
Tamam, Enes yapacak yine.
Oyunun kralı bu. Hadi anneme de itiraz et, hadi yap.
Ben gene dayak yiyeceğim. Bu bulur o zaman. Bunlar da o ya.
O zaman gözüm kapalı olsun, 4 olsun. Bak ben
Tamam lan. Tamam.
Dur lan.
Bu. Lan. Gel hazır. <laughs> Eline aldı bu.
Oo, hiç bozmamıştım, aynıydı.
Gel. Hayır. Karıştır.
Ha. Lan. Niye aldın?
Bu lan. Ulan Allah Allah. Allah.
Oo.
Mevlüt.
Yavaş. Artık ben level atladım arkadaşlar.
Gel.
Ayağımla buldum.
Gözlüğünü çıkar. <laughs> Doluyor değil mi?
Sen niye vuramadın? Düzgün vur.
Vuramadın değil mi?
Sen yerine ben mi vursaydım, ne yapsaydım?
Gel gel Ayşe abla, Allah'ına gel gel. Baba. <laughs> Ayşe abla bütün her şeyi biriktirdi, burada vurdu şu an. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayşe ablayla birlik olup Mevlüt'ü dövdük. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Ben aşık oldum.
Ama karşımdaki beni görmüyor.
Bir daha söyler misin?
Burası yöresel yemek.
Onu bedava mı?
Bedava. Bedava.
<laughs> Kusana kadar yiyeceğim. Selamünaleyküm. Duyduğumuza göre bedava yemek varmış, geldik.
Cenab-ı.
Nereden anladın Konyalı olduğumuzu ya? Bedava yemek istememden mi anladın, konuşmamdan mı anladın? Tadımlık değil mi abi? Tadımlık yani bedava demek. En sevdiğim stand burası artık. İstediğimiz kadar yiyebilir miyiz?
Akşam gör. Serpme kahvaltımız 270 lira, haberiniz olsun.
Bedava bedava.
Hayır.
Vallahi bedava. Yemek güzel, bedava olmazsa daha bir güzel.
Ben neredeyim? Ben
Aa, <laughs> seni unuttum lan.
kuru kuru gitmiyor da çay var mı? Var mı Allah aşkına?
Biraz ayakta oldu ama yapacak bir şey yok. Abi gerçekten harika abi.
Festivalde biraz
Yemin ederim çok güzel. Bu canlı değilmiş ya. Yazık diyorum teyze, niye bu kadar üzüldü diyorum ben de ya. Selamun aleyküm, kolay gelsin abi.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi Sosyal
Erzurum mu? Allah'ına kurban be. Memleketim ya. Yok ben daha hiç gitmedim Erzurum. Cağ kebabı var mı? Arkadaşlar orası sıraymış. Ben burayı bekleyeceğime Erzurum'a giderim, yerim daha kısa süre. Mevlüt sen kadayıf sırasında bekle, ben kebap sırasında bekleyeyim, ikisini de yiyelim. Bak şimdi rakip eleyeceğim. Çok pahalı ya, 15 milyon ne lan bir tane cağ kebabına, giderim kendim yerim. Çok pahalı. 20 milyon da falan da olabilir. 30 milyon. Hiç kimse çıkmıyor sıradan. Biliyorlar beleş olduğunu öğrenmişler ya. Hiç kimse yerinden oynamadı ya. Arkadaşlar beleş olan her şeyi yedik. Diğer diğer gezip beleş olan her şeyin tadına bakıyoruz. O kadar uğraştım cağ kebabından onları vazgeçirmeye ama yani artık bu soğukta o kadar sıra bekleyen adam eğer bir o cağ kebabı bilsin adamın derisini sökerler. Adamı kızartır cağ kebabı yapar onlar. Neyse yediklerimize sayarız.
Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu, neydi bu? Tamam dedim, ağlama, ver bana mutluluğu.
Tedirginim. Sanki son zamanlar ölüme gidiyorum. Cennet ölmeden de görünebiliyormuş. Gördüğüm ne resim söylesin biri. Haklı gibiler onlar, deliriyorum.
Anne sen gene ne düşünüyorsun burayı? Niye? Koltuklar nerede? Gene sen bizi masrafa soktun. He? Koltuklar nerede anne? Anneme Allah razı olsun 5 dakika bırakmaya gelmiyor. Geçen sabah işe gittim, akşam geldiğimde evi boyatmış. Şimdi koltuklar yok. Anne kız bir şey desene. Koltuklar nerede? Nerede? Nerede?
Yok.
Nerede? Nerede?
Yok.
Sattın mı kız, parasını mı yiyorsun? Nerede? Allah Allah.
Söylemek istemiyorum ben.
Kız nerede?
Söylemek istemiyorum.
Allah aşkına anne.
Enes benimle kavga edecek. Çık git başımdan.
He? <laughs> Kız bir söyle.
Konukları yenilemeye gönderdim.
Anne kaç para o, haberi var değil mi? Koltukları. <laughs> <laughs> Ya, yenilemeye göndermiş. Kaç milyar milyon? He? 8 kaç? <laughs> Anne sürekli artıyor. Anne 9. Kaç? 8,5. <laughs> Anne şöyle yapalım. 8,5. <laughs> En son böyle hayırsız evlat olacağım. Evde ne var ne yok satacağım. Halıyı da satacağım. Evde oturalım, bomboş oturalım, masraf çıkmasın artık anne. Gerçekten senden istediğimiz performans bu. Sabahtan akşama kadar çalış çalış çalış. Ne akşam geleceğim. Annem eve acaba yeni ne tadilat yaptı anne? Kız kadın gel buraya gel. Allah'ını seviyorsan eve artık yeni bir şeyler yaptırma, tamam mı? Kız ne ciddi ciddi düşünüyor? Anne ne daha ne kaldı? Ne?
Şimdi söylemeyeceğim.
Neymiş ne? Allah Allah <laughs> anne. Niye bitmiyor senin bu masrafların hiç? <laughs> Her zaman anneler evlatlarını evlatlıktan reddedecek diye bir şey yok. Annemi annelikten reddettim. Annem değilsin artık.